Hey, it's Jungkook.
Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. JK'miz Seven promosyon sürecinde çektiği bir röportaj bugün yayınlandı. Ve bu röportajda JK'mizin tavrı çok farklıydı. Bilirsiniz, hep kendini yetersiz gören tavşanımız gitmiş, yerine iddialı konuşmalar yapan özgüvenli bir JK gelmişti. O yüzden bu röportajı izlerken ayrıca bir keyif aldım ve çok mutlu oldum. Gelecek yeni albümü sorulduğunda harika olacağını söyleyebilirim. Kendime güveniyorum. Evet, biraz daha bekleyin, harika bir albüm yolda dedi. BTS'te genelde röportajları RM yapardı ve mikrofondan kaçan bir JK vardı. Şimdi ise İngilizcesiyle rahat tavırlarla sunucuyu bile güldürüyordu.
So excited to be doing an Odyssey check-in with the one and only Jungkook. Welcome.
Hi.
<laughs> Hi.
Nice to meet you.
So nice.
Hi.
<laughs> Hi.
Nice to meet you.
So nice.
좀 기다려주시면 될 것 같아요. 아주 멋진 앨범이 나오지 않을까 그런 생각을 합니다.
Sunucunun bu yalnız yolculukta kendinizde ne öğrendiniz demesine yine iddiasını koruyan bir cevapla karşılık verdi. Üzgünüm, ben yaptığım şeylerde oldukça iyiyim. Kore ve Kore dışındaki gelen tepkileri inceliyorum ve kabul edildiğimi gördükçe çok daha fazla güven kazanıyorum. Eğer denersem neler yapabileceğimi öğrendim. Artık oyunculuk da yapabileceğimi düşünüyorum. Evet, gelin o kısmı tekrar kulaklarımızla dinleyelim. JK'miz oyunculuk yapabileceğini düşünüyor.
연기에도 또 좀 재능이 있는 것 같아요. 연기에도 또 좀 재능이 있는 것 같아요.
Görüyoruz ki JK'miz film gibi birçok sahneli Seven klibini çektikten sonra artık oyunculuğa da sıcak bakıyor. Hatta geçen gün o seslendirmek istediğini de söylemişti. Hadi Jelibon bu iki durumu birleştirsin ve evrene enerjisini göndersin. Dileğim JK'mizin başrolü oynadığı bir romantik komedide kendi dizisinin OST'unu seslendirmesi. Yani BTS'in ana vokali olarak zaten hala solo bir OST seslendirmemiş olması çok büyük bir kayıptı. Dilerim bu iki dilek de bir araya gelir ve yakın zamanda JK'miz bir OST'ta seslendirebilir. Ama şimdiden ondaki bu özgüvenli ifadeleri görmek, bu tarz bir röportajını dinlemek bana çok keyif verdi. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.
Take your time.